İran'la Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesi ve Almanya arasında Avrupa Birliği'nin başkanlığında gerçekleştirilen iki günlük nükleer müzakereler sona erdi. Cenevre'de olumlu bir havada gerçekleştirilen görüşmelerde taraflar 7-8 Kasım tarihlerinde tekrar buluşmak üzere anlaştı. Müzakerelere başkanlık yapan AB Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Catherine Ashton, görüşmelerle ilgili ayrıntıları paylaşamayacağını kaydetti.
Building on the positive atmosphere of the first ministerial meeting held in New York on the 26th of September, the Foreign Minister of the Islamic Republic of Iran presented an outline of a plan as a proposed basis for negotiation, which is being carefully considered by the E3+3 as an important contribution.
26 Eylül tarihlerinde New York'ta olumlu bir havada gerçekleştirilen ilk bakanlar düzeyi toplantının ardından İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif, müzakerelerle ilgili ve A3+3 ülkeleri tarafından önemli bir katkı olarak görülen planın taslağını sundu. İran'ın sunduğu 3 aşamalı planla ilgili ayrıntılar paylaşılmasa da Ashton'ın sözcüsü Michael Mann, yol haritasının nükleer krizin bir yıl içinde sonlandırılmasını öngördüğünü dile getirmişti.